Bakalım pomponlar yerinde mi? Her ikisi de düşmemiş. Kese boş. Bak burada. Bak şimdi. Bu insanlarda da olan bir şey. Ben kendi çocuğumun testis muayenesini de yaptım yani doğduktan sonra filan. Bütün memelilerdeki bir doğum fizyolojisidir. Kadınlarda o vajinal kanaldan çıktığında kanal dar. Bacaklarının arasında testisler sıkışmasın diye skrotumun içinde olmuyor, kesenin içinde olmuyor. Kasığın içinde oluyor testisler. Doğduktan sonra keseye düşer. Aynen düşmek üzere. Yaklaşmış bayağı bir. Bak biri burada. Biri de burada. Bakayım bir daha. Biri burada. Evet, iki tane yan yana. Daha fındık kadar hani yapman gereken şey şu. Hani tamam mı? Masaj. Yani şu tam penisinin kenarından şöyle aşağıya doğru basit bir masaj, tamam mı? Gün içerisinde birkaç defa filan bunu yapın. Eğer şu an yapmazsanız kesenin içerisinde düşmezse pubertasa ulaştığında yani ergenliğe ulaştığında testis büyümeye başlıyor. Kanalda artık sıkışıyor, ilerleyemiyor. O yüzden dolayı bu sefer kriptorşit testis olgusu gerçekleşiyor. Yani ortalama 2 ay ile 6 ay arasında düşüyor. Ama 6 aydan sonra düşmeyen ameliyatla. Başka çare olmuyor yani.